Akif Hocam kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, sıfatlarda bir iki videoluk yapacağız demiştik. Neyi hocam? Sıfatları ikiye bölmeden olmuyordu. Biraz uzunca bir konu elbette, takdir edersiniz ki. Çünkü küçültmesi var, pekiştirmesi var vesaire. O yüzden hani iki bölüm halinde veya iki video halinde aktarmak istedim. Şimdi sıfatta küçültme nasıl oluyor efendim? Şimdi bir sıfat, herhangi bir sıfat cık gibi, c gibi, cağız gibi, ımsı gibi eklerden bir tanesini alırsa küçültülmüş sıfat oluyor. Peki canım arkadaşım, burada mesela CCA2'ni alması yeterli değil. Eğer CCA2'ni aldıktan sonra bir isme sorulan nasıl gibi bir soruya yanıt veriyorsa ki veriyor. Nasıl araba? Genişçe bir araba. Tam geniş değil, genişten biraz küçük demektir bu. Dolayısıyla küçültülmüş sıfat olarak karşımıza çıktı. Yani biz gündelik hayatımızda büyükçe, genişçe falan deyince sanki muazzam büyük, muazzam geniş gibi algı oluşturmuşuzdur esasında veya öyle bir anlam yüklemişiz diyebilirim. Köfte kelimesine baktığımız zaman burası adlı ya. Hani nasıl köfte veya hadi nasıla yanıt vermiyor, ne kadar köfte şeklinde ne kadara yanıt veriyor. Bunca sözcüğü küçültülmüş bir sıfat olarak karşımıza çıktı. Şimdi can dostlar, burada bir azımsama, az bulma, küçük bulma veya küçümseme gibi anlamlar olabilir. Eğer dil bilgisinde aşırı derecede anlama boğulursan orada problem yaşarız veya soruyu doğru yapmama ihtimalimiz vardır. O yüzden birazcık da o ekleri almış ve nasıl bir soruya yanıt vermiş bu açıdan bakman gerekiyor bence. Efendim gömlek kelimesi addı. Nasıl diye bir soruya yanıt veriyor mu? Gayet tabii. Nasıl gömlek? Mavimsi gömlek. O halde bu yine küçültülmüş sıfat. Hocam ya, mavimsi gömlek yani hiç böyle küçültme olur mu? Renkleri nasıl küçülteceğiz canım arkadaşım? Yani renkler de bu şekilde ımsı, ımtırak gibi eklerle küçültülebilir. Dolayısıyla yine küçültülmüş bir sıfatla karşı karşıyasın. Peki bir şeyi küçülttün de fazlalaştıramaz mıyım? Tabii ki. Ve başlığımız ne? Sıfatla pekiştirme canım arkadaşım. Bakınız. Şimdi pırasayı seversin sevmezsin. Bunu pırasam olarak da adlandırabiliriz. MPRS ile yani pırasam ünsüzleriyle yapılan bir pekiştirme, bir sözcüğün ünlüye kadar olan bölümü ki yeşil kelimesinin ünlüye kadar olan bölümü başa alınıyor. Sonra MPRS'den uygun olan bir tanesi getiriliyor. Ve nasıl vadi, yemyeşil vadi şeklinde oluyor. Ve bu pekiştirilmiş bir sıfat olarak karşımıza çıktı. Yani fazlalaştırıyor değil mi? Yürek kelimesi addı. Nasıl yürek, tertemiz yürek pekiştirilmiş sıfatı olarak karşımıza çıktı. Şimdi ikilemeler canım arkadaşım, mesela yüp yüksek desek biraz saçma olacak değil mi? En yüksek desek olabilirdi belki ama yüksek yüksek dağlar derken <clears throat> burası addı. Nasıl dağlar sorusuna yanıt verdi ve pekiştirilmiş bir sıfat olarak karşımıza çıktı yüksek yüksek ile. Miktar zarfı dediğimiz En gibi, çok gibi üstünlük belirteci olarak da karşımıza çıkan, daha gibi, pek gibi sözcükleri düşün lütfen. Bunlar eğer bir sıfatın önündeyse ki bu eser kelimesi adlı ya, nasıl eser? İyi eser, niteleme sıfatı. Ne kadar iyi? En iyi. Bu ne oldu? Miktar zarfı oldu. Ama ikisi birlikte hop bir de şöyle alıyorum. Pekiştirilmiş sıfat olarak adlandırılması gerekiyor. Yani kaliteli bir yaşam diyoruz ya. Nasıl bir yaşam? Kaliteli yaşam. Niteleme sıfatı değil miydi? Evet. Daha kaliteli derken o kalitenin kap kaliteli desek saçma olacak. Kalite kelimesinin miktarını artırdığına göre buna miktar zarfı derim ve birlikte pekiştirilmiş bir sıfat olarak alınması gerekiyor. PS bu. Yani can dostlar 3 şekilde sıfatlar pekiştiriliyordu. Geldik sıfatın yapısına. Şimdi sıfatlar yapıca ötekilerden farklıdır diye bir soruyla girmişim mevzuya. Hani aşağıdakilerden hangisi kısalttım tabii burada. Sıfat yapıcı ötekilerden farklıdır. Yani öt derken ötekilerden farklıdır. Şimdi canım arkadaşım basit mi, türemiş mi, birleşik mi diye bakmam gerekiyor benim bunlara. Yani böyle bir soru sorulduğu zaman yani nelere bakmam gerekiyor şeklinde de bir yol haritası aslında oluşturmaya çalışıyorum diye bak. Emrivaki oldu hocam, ne yapalım canım? Şimdi tabii basit sıfat herhangi bir şekilde yapım ekini almamış sıfattır. Canım arkadaşım dikkat, kötü sözcüğünü ben parçalayamam. Yani herhangi bir şekilde ek almadığını görüyorum. Yani sözcük en küçük parçaya kadar zaten ayrılmış durumda karşımda. Kötü sözcüğü de BS yani basit sıfat olarak karşımıza çıktı. Peki iyi iş derken nasıl iş gibi bir soruya yanıt veriyor mu? Gayet tabii hocam. Dolayısıyla yine iyi diye ayıramayacağıma göre basit sıfat olarak karşımıza çıktı. Şimdi daha örnek çoğalabilir. Gider gider. Ama can dostlar mesela sen hep niteleme sıfatlarına dair mi bu diyebilirsin. Efendim çok eşya biraz insanın başına bela olur yani. Eşya kelimesi adı, çok kelimesini çoğudan falan parçalayamam. Dolayısıyla yine basit sıfat olarak karşımıza çıktı diyebiliriz. Türemiş sıfat nasıl oluyor? Yapım ekini almış sıfat oluyor. Yani yapım eki derken hocam ister fiilden isim olur, ister isimden isim olur, onlar çok önemli değil. Yani parçalanabilen durumda olan sözcük. Mesela bitkin kelimesi bitmekten bitkin oluyor ya. Hani burada fiilden isim yapma ekini almış olabilir. Hocam ben o kadar adlandıramam. Ya canım arkadaşım hiç moralini bozma. Sonuçta bir ek var mı? Vallahi var. Nasıl adam? Efendim bitkin adam. Dolayısıyla hop bir de bu türevi sıfat olarak alınması gerekiyor. Büyük hayal kelimesinde ise nasıl hayal diye bir soru sorduğum zaman büyük kelimesi elbette cevap veriyor ama bu sözcük büyümekten büyük olarak karşımıza çıktı. Yani fiilden isim yapma eki ve bu fiil köküydü. Hocam yani yine bu çok ya sonuçta bu biraz gizli olabilir ama yani bir ek alıyor canım arkadaşım. Ek aldığı için de türemiş sıfat olarak adlandırabilirsin.
Yani içinden şu geçebilir. Ya çekim eki aldıysa hocam? Can dostlar, bir kere sıfatlar çekim ekini almaz. Çok az istisnai örnek vardır. Mesela canım evim gibi. Ama onun haricinde yani böyle çok az örnek var gerçekten. Bir sıfat çekim eki almıyor. Birleşik sıfat nasıl oluyor? Birden çok sözcük birleşerek bir adı niteliyor veya belirtiyor. Şimdi niteleme nasılla bulduklarım değil miydi? Evet, gayet tabii hocam. Nasılla bulduklarımda. Geçen videoda hatırlayacaksın. Belirtme de yani nasıl dışındaki sorular değil miydi? Evet. Hangi gibi, kaç gibi böyle sorulardı. Doğru mu? Evet. Peki vurdum duymaz gibi bir sözcükte sunucu kelimesi adlı ya, nasıl sunucu? Vurdum duymaz sunucu. Niteleme sıfatı olabilir ama sonuçta 1, 2, 2 sözcük var mı? Var. Dolayısıyla bu birleşik sıfat olarak alınması gerekiyor. Hatta buna anlamca kaynaşmış bir birleşik sıfat denir. Eşya kelimesi adlı. Nasıl eşya sorusuna yanıt vermiyor elbette. Ne kadar eşya sorusuna yanıt veriyor. Tamam, bu bir belgisiz sıfat olabilir ama benim nihayetinde bakmam gereken nokta ne şu anda? Bir ve kaç sözcükleri iki kelimeden oluştuğu için yine birleşik sıfat olarak almam gerekiyor. Evet can dostlar. Şimdi bakınız burada bir <clears throat> not var. Nasıl bir not? Not demişiz. Birleşik sıfatlar kurallı birleşik sıfat olarak da sınıflandırılır. Yani efendim şimdi bir soru tipiyle devam etmek istedik. Ne dedik? Aşağıdakilerden hangisinde kurallı birleşik sıfat diğerlerinden farklı yöntemle oluşmuştur? Hocam yöntemle. Efendim zaten derdimiz bu. Bu yöntemlerle alakalı bilgi vermek istiyoruz. Mesela ayrı yazılıyor bunlar. Bakınız bunu hiç unutmayalım. Yani kurallı birleşik sıfatlar ayrı yazılan durumda karşımıza çıkar. Nitekim bir sıfat tamlamasını siz sonuna bir lı eklerseniz ki güzel göz bir sıfat tamlamasıydı. Yani bu bir niteleme sıfatıydı, bu bir addı. Sonuna bir lı ekliyorum. Nasıl ceylan? Güzel gözlü ceylan. Bu iki sözcük birlikte kurallı birleşik sıfat olmuş. Yani lı yöntemini hallettik. Hocam lü ama bu. Yani lı, li, lu, lü canım arkadaşım yani. <clears throat> O çok problem değil. Yani seslerde küçük değişiklikler olabilir. Bir sıfat tamlamasına lık lık getirerek veya luk luk lük de olabilir yani. Çok önemli değil dedik ya. Efendim çalışma kelimesi adlı ya. Nasıl çalışma? 5 yıllık çalışma. Efendim normal şartlarda canım arkadaşım buradaki bir sıfat tamlaması değil miydi? Evet, burası addı, burası sıfattı. Sonuna bir lık getirdin. 5 yıllık çalışma şeklinde iki sözcük birlikte bir başka ismi niteledi. Al sana kurallı birleşik sıfat olarak karşımıza çıktı. Hemen bir sıfatla adın yerini değiştirebilirsiniz. Yani I, I, U, Ü gibi araya bir takım ekler getirebilirsiniz. Mesela iyi niyet bir sıfat tamlaması değil miydi? Gayet tabii. Burası adı, burası sıfattı. Sıfatla adının yeri değişiyor. Ve araya I, I gibi bir sözcük, ek giriyor. Sözcük ne? Şimdi dolayısıyla Yönetmen kelimesi adlı ya. Nasıl yönetmen? İyi, niyeti iyi yönetmen. Gördüğünüz gibi araya bir i'yi aldı ve kurallı birleşik sıfat oldu. Kurallı birleşik sıfat. Peki diğerlerinden farklı değil mi? Gayet tabii hocam. Yani bir lılı yöntemi, lık lık yöntemi, bir de bu araya ı, i girdi. Eyvallah. Şimdi tabii yöntemler uzayabilir ama yani temelde bu üç yöntemle ilgili soru çıktığı için öyle üç maddede verdim. Adlaşmış sıfat, hoşça kal. Ne oluyor hocam? Yani sıfata veda etmiş. Efendim Anna Karenina romanında olduğu gibi efendim cepheye giderken sevgilisine bir öpücük göndererek asker hani trene binip gidiyordu ya, o sahneyi hatırlarsın. Adlaşmış sıfatta da bir sıfatı nitelediği ismin düşüp o düşen ismin varsa ama bakınız. Efendim çekim ekini sıfatın almasıyla oluşuyor. Hocam ya bu tanımdan bir şey anlamadım. Yani demek istediği şey şu. Bakınız burası ad değil miydi? Evet. Burası genç niteleme sıfatı değil miydi? Gayet tabii. Peki buradaki isim düşecek, düşsün. Varsa bunun eki var, lerler. O halde ortaya çıkan şey ne? Gençler. İşte bu gençler bir sıfat çeşidi değil. Adlaşmış sıfat. Yani sıfata veda etti artık. O bir sıfat değil ama eskiden dedesi işte sıfattı gibi. Uzak yerlere derken nasıl yerler? Uzak yerler. Niteleme sıfatı. Efendim ne oluyor? Buradaki lerler ve ea var bakınız. Hop bir de ben bunu ismi düşürüyorum ki o leri ve ea'yı koruyorum. Uzaklara gidelim. Yani adlaşmış sıfat olarak karşımıza çıkıyormuş. Peki ben hazır bir de hani burada bir uygulama vardı can dostum. Zenginin malı züğürdün çenesini yorar şeklinde verdiğim örnekte ise ne oluyor? Bunu açabiliyorum. Bak ne demek o açmak? Zengin insan diye açılınca ortaya bir niteleme sıfatı çıkıyor. O halde ben sözcüğü eğer açabiliyorsam, açılınca da ortaya nasıl sorusuna yanıt veren bir niteleme sıfatı çıkıyorsa o zaman buna adlaşmış sıfat derim. ÖSYM neler sormuş biliyor musun? Hani ad tamlaması da tamlayanı adlaşmış sıfattır demiş. Böyle şeyler demiş. Dolayısıyla çene kelimesi addı. Ben bunu açabiliyor muyum? Yo. Hani aç çeneyi istediğin kadar olmuyor. Ama züğürt kelimesini açabiliyor muyum? Gayet tabii, sen hazır açmışsın hocam. Züğürt insanın şeklinde. Buradaki züğürt kelimesi niteleme sıfatı değil mi? Gayet tabii. Nasıl sorusuna yanıt vermiyor mu? Gayet tabii. Peki bu züğürdün kelimesi ne oluyor o zaman? Adlaşmış sıfat olarak karşımıza çıkıyor. Yani züğürdün kelimesi de zenginin kelimesi de adlaşmış sıfattır. Evet, şimdi mesela içinizden şu geçebilir. Bazıları gibi bir sözcüğü düşünelim. Bazıları efendim soğuğu sevmez gibi böyle bir cümle kurduk. Hani hazır kara kış falan. Öyle bir örnek vereyim istedim. Şimdi burada bu sözcüğü açabiliyor musun? Açabiliyorsun. Nasıl oluyor? Bazı insanlar şeklinde oluyor. Peki eyvallah.
Ama açtığın zaman ortaya ne çıktı canım arkadaşım? Burası addı. Bu bazı kelimesi belgisiz sıfatı olarak karşımıza çıktı. O zaman bu ne? Bu zamir efendim, zamir. Yani bir adlaşma sıfat değil. Ancak şu soğuğu derken açtığım zaman ne oluyor? Soğuk havayı şeklinde oluyor. O zaman soğuk havayı oluyorsa burası addı, burası niteleme sıfatıydı. Yani illaki nasıl sorusuna mı yanıt verecek hocam? Gayet tabii. İşte bu sözcük adlaşmış sıfattı ama bu bazıları kelimesi değildi. Canım arkadaşım, beni sabırla dinledin. Bir videonun daha sonuna geldik ve sıfatlar konusunu, ön adlar konusunu bitirdik. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Sürprizler devam edecek. Nasıl yani? Hem video sürprizleri hem de efendim bir ödüllü bir düzenek demeyelim de yani ödüllü bir şey yapmayı düşünüyorum. Bunu daha önceki bir videomda da bahsetmiştim, söylemiştim. Yani hediyeler olacak, ödüller olacak. Yani bununla ilgili olarak sana duyuruda bulunacağım. Takipte kal, kanalı ne kadar takip eder, ne kadar izlersen o kadar o ödülün ne olduğuna ve nasıl gerçekleştiğine dair bir bilgi sahibi olabilirsin. Esen kal, kendine iyi bak, iyi davran, lütfen pekiştir, tekrar tekrar dinle, notlar çıkar ve mesaj yazmayı, videoları beğenmeyi unutma canım arkadaşım. Hoşça kal.